Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere NUTRIWAY marka benim de kullandığım omega üç kapsüllerinden bahsetmek istiyorum.
Yeni bir şey öğrenmek demek, beyinlerimizin işleyişini yeniden ayarlamak demektir. Beyinlerimiz hepsi birbirine bağlı yüz milyar nörondan ya da beyin hücresinden meydana gelmektedir. Öğrenmek, bu nöronlar arasında elektrik akımıyla yeni nöronlar yaratmak ve bunları kalıcı kılmaktır. Ama beynimizde bütün bağlantıların arasında birleşme yeri denilen bir aralık bulunur. Yeni bir şey öğrendiğimiz zaman elektriksel sinyal bu aralıklardan atlamalı ve yoluna devam etmelidir. Bu bir ilaç değil, kimyasal bileşim de değil, bu yağlı balıklarda bulunan omega üç adında doğal bir madde. Görünüşe göre beyinlerde basit ama olağanüstü bir etkisi var. Omega üç, sinyallerin beyin hücreleri arasındaki boşluklardan daha kolay atlamasını sağlayarak öğrenmeyi çabuklaştırır. Ve bilim adamlarına göre omega üç, bütün insanların hafıza ve dikkat yeteneğini geliştirir. Vücudun omega üç yağ asidine ihtiyacı daha anne karnında başlar. Çocukluk, ergenlik, yetişkinlik ve yaşlılık boyunca bu ihtiyaç devam eder. İnsan beslenmesinde önemli olan omega üç yağ asitleri sayesinde kalp hastalıkları, kalp krizi ve akut inme riski azalır. Bağışıklık sistemi güçlenir. Kansere karşı koruma sağlanır. Beyin, retina, sperm, cilt hücreleri güçlenir. Omega üç kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Diyabet için faydalıdır. Kanı inceltir ve akışını kolaylaştırır. Kanın pıhtılaşmasını önler. Omega üç yağ asitleri ayrıca çocuğun matematik zekasının geliştirilmesine, okuma, telaffuz ve yazma becerisinin artırılmasına yardımcı olabilir. Saldırganlık azaltmaya ve sakinleştirmeye yardımcı olur.
Yüksek doz omega üç alımı gözde yaşa bağlı olarak gelişen sarı nokta hasarları riskini önleyebilmektedir. Kalp hastalıklarında kötü kolesterolü düşürüp iyi kolesterolü artırır. Omega üç soğuk sularda yaşayan yağlı balıklar, somon balığı, orkinos tipi ton balığı, uskumru, sardalya, hamsi, keten yağı, adaçayı yağı, kivi, perilla ve semizotunda bolca bulunur.
Nutriway'e ait omega üç kutusu Kuzey Atlantik Okyanusu'nda Norveç'in açıklarındaki denizlerin en derinlerindeki sardalya, somon ve ton balıklarının yağlarının asitlerinden elde edilmiş kapsülleri barındırır. Bu kapsüllerden her gün yemekle beraber bir kapsül alarak kendinizi mutlu, zinde hissedebilir, serotoninizi artırarak psikolojiniz üzerinde olumlu bir etki oluşturabilirsiniz. Orta yaş sonrası etkili olan kemik erimesi sorununuzun tedavisinde katkıda bulunabilirsiniz. Sağlıklı ve pürüzsüz bir cilt ile parlak ve dolgun saçlara sahip olabilirsiniz. Yaşlılık etkilerini geciktirebilirsiniz. Özellikle gençlerde akne ve siyah noktalar gibi cilt sorunlarının giderilmesinde omega üçün katkısı vardır. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.